Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size komik videolar çekeceğiz. Videomuza başlayalım. Herkes buraya. Herkes buraya.
Konu aileniz olunca
Minnak bebişim, gelir misin lütfen tatlım? Bebeğim.
Geldim anneciğim. Geldim. Anneciğim, memeni yemebilir miyim?
Ah kızım, ne kadar büyük bir kilolusun sen. Benden bile büyüksün.
Anneciğim, ben böyle doğdum. Bilmiyor muydun?
Iy, kocaman.
<laughs> Kocaman değilim, çaftilik değilim. Anlamıyorsunuz mu ya?
<laughs> Tamam, ağlama, tamam. Anneciğim, gelsene.
Anne yapma. Yapma anne. Anne yapma.